ÇEVREFEST ikinci gününde tüm hızıyla devam ediyor. Katılımcılar eğlenirken öğreniyor, etkinliğin doyasıya tadını çıkarıyor.
Bu kadar etkinlik kesinlikle beklemiyordum. Çocuklar çok mutlular. Hangi birine gideceğimizi şaşırıyoruz. Dolu dolu geçiyor. <laughs> Çok güzel, çok e, beğendik. Özellikle kızım ve çocuklarım bayıldılar zaten buraya.
Çocuklar burada hem bilgi aldılar hem de çevre hakkında nasıl koruyacaklarını öğrendiler. Aynı zamanda da çok eğlendiler. Nasıl eve götüreceğiz bilmiyoruz.
Burada çevreyle ilgili şeyler öğrendim ve öğrenirken de çok eğlendim.
Burada izlenen gösteriyi izledik. Sonra burada trambolinde zıpladık. Çok eğlenceliydi.
Çevre Bakanlığı'na çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Çok eğleniyoruz.
Asla ama asla yerlere çöp atmamalı, ağaçları kesmemeliyiz.
Çöpleri yere atmamamız gerekiyor. Doğayı korumamız gerek. Biz dünyayı korursak dünya da bizi koruyacak.